Günaydın Taylan Bey.
Burası mı?
Aa evet, hemen burası.
Çal kapıyı.
Aytül. Ben Ceylan'a bir haber vereyim. Tamam. Taylan Bey, buyurun.
Sizin ne işiniz var burada?
Sizinle konuşmaya geldim Ceylan Hanım.
Benim sizinle konuşacak bir şeyim yok.
Kızım, dur bakalım bir dur bir.
Günnur Hanım, kızmakta haklısınız. Sadece neden böyle davrandığımı bilmiyorum.
Tabii. Sizin gibilerin hep haklı bir sebebi vardır değil mi? Ya göz süzmüşümdür ya kuyruk sallamışımdır.
Hayır. Ben sadece evime gelen insanların güvenilir olduğundan emin olmak zorundayım.
O ne demek? Yaptığınız ahlaksızlığı böyle mi açıklıyorsunuz?
Anlaması kolay değil biliyorum. Bakın, biz çalışanlarımızla gerçekten vahim olaylar yaşadık. Evimize gelip hırsızlık yapanlar oldu. Misafirlerimizle uygunsuz ilişkiler yaşayanlar oldu. Aytül biliyor hepsini.
Ah, tövbe tövbe. Bunlar ne biçim şeyler öyle?
Daha da vahimi, evimizdeki mahrem olayları gazetecilere satanlar bile oldu. Yani bu durum bizi, özellikle de annemi gerçekten çok üzdü.
Biz de onlardan biriyiz öyle mi?
Olmadığınızı anladım. Ama işteki ilk gününde evdeki elbiseyi alıp deneyen bir çalışanı sınava tabi tutmak zorundaydım.
Kızım.
Sen öyle bir şey mi yaptın?
Anne o öyle değil. Ben anlatacağım sana.
Merak etmeyin Günnur Hanım. Ben işin aslını astarını öğrendim sonradan. Yani kızınızın ne kadar namuslu, ne kadar dürüst biri olduğunu da.
Madem öğrendiniz artık rahat bırakın bizi.
Ceylan Hanım, siz bizim çalışanlarda aradığımız en değerli şeye sahipsiniz. Güvenilirsiniz, dürüstsünüz. Yani böyle bir olay yüzünden işinizden olmanız beni gerçekten çok üzüyor. Bakın buraya tek bir şey söylemek için geldim. Gönül rahatlığıyla işinize dönebilirsiniz.
Benim sizin işinize ihtiyacım yok.
Günnur Hanım,
Ben bir şey diyemem.
peki. Sizden tek bir ricam var. Lütfen bu konuştuklarımızı bir kere daha düşünün, olur mu?
Düşünecek bir şey yok. Lütfen siz de artık bizi rahat bırakın.
İyi günler.
Ben de işe geç kalmayayım. Konuşuruz sonra abla. Selametle. Kızım ne diyor bu adam? Ne elbisesi falan giymişsin sen?
Anne o iş öyle değil. Onlar giymediklerini Aytül ablaya veriyorlarmış. O da satıyormuş. O da bunlar bana olmuyor, sen giy diye ısrar edince.
Ha sen de Aytül'ün lafına uydun öyle mi?
Anne çok ısrar etti, ne yapayım?
Ah Aytül ah. Adam da seni o kıyafetle gördü öyle değil mi? Kızım ben olsam ben de işkillenirim. Neyse ki senin nasıl biri olduğunu anlamıştı adam. Yoksa bizim kapımıza kadar gelir miydi?
Ne olursa olsun. Ben bir daha dönmem o eve.
Sınavsa da sınav. Böyle iş mi olur anne?
Neyse. Ablam biraz toparlansın da daha olmadı ben gidip çalışırım. Ya adam bana biraz samimi gibi geldi. Ben ne bileyim işte.
Annem. Ne? Sen beni dinle. Orası bize göre değil. Ama ben yeni iş bulacağım. Söz, aklın kalmasın. Ben yeni iş bulacağım, tamam mı?
Peki kızım peki. Hadi peki.
Hoş geldiniz Taylan Bey.
Taylan, sen gerçekten kızın evine mi gittin? He? Ne oldu abi? İkna oldum, anlatsana. Ya ne pis pis sırıtıyorsun abi ya. Ne oldu? Kız eve gelmeyi kabul etti mi?
Edecek.
Edecek. Yani sana hayır diyebildi. Bu kaçıncı oluyor abi?
Sadece hayır demedi Cenk. Kendinden geçti.
E peki nasıl bu kadar emin oluyorsun abi?
İnsanlar kontrolden çıkınca ne olur biliyor musun? Zaaflarını gösterirler. İşte bu kız da açıldı bana bu sabah. Karşılıklı dertleştik.
Allah Allah. Oğlum ne labirent gibi konuşuyorsun ya. Neymiş derdi peki?
Kızın derdi aşırı gurur. Her şeyin fazlası zarar.
Taylan, sen o kızın evine mi gittin? Sen bu insanların nasıl insanlar olduklarını biliyor musun? Ya babası, abisi, birisi bir şey yapsaydı ne olacaktı?
Gitmem gerekiyordu Feryal'cığım. Kızın eve dönmesi için bir şeyler yapmam gerekiyordu, ben de yaptım.
Başını belaya sokacaksın sen.
Ben beladan korkmam.
Tamam, peki. Ama lütfen bir daha o kızın evine falan gideyim deme. Ben halledeceğim. 2 gün sabret. Eğer kız geri dönmezse istediğini yapmakta özgürsün.
2 günün var.
En geç 2 güne kız geri dönecek.
Oo, abla. Sen de Taylan'ın planlarına ortak mı oldun? Ne yapıyoruz? Gecekondu mahallesine üs mü kuruyoruz?
Şu an hiç seninle uğraşamam Melis.
Vallahi bravo kıza. İkiniz de takmış peşine.
Aytül, madem Taylan'ı o kızın evine götürmeyi biliyorsun, bu işi de sen halledeceksin. O kız eve geri dönecek.
Feryal Hanım bakın Taylan Bey de gördü, şahit oldu. Bunlar ikna olmuyorlar ki. Desem ki ben konuşsam.
Senin konuşmanla olacak iş değil bu Aytül. Bana bir sebep bulacaksın. Bugün çalışma. Çek git mahallene. Gerekirse o aileyle ilgili her taşın altına bakacaksın Aytül.